Merhabalar değerli hocalarım. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Vatandaşlıktan, anayasadan kaldığımız yerden devam ediyoruz konulara. Bugünkü konumuz devlet ve hükümet sistemlerini sizlerle konuşacağız. Şöyle başlayalım. Devlet nedir arkadaşlarım? Diyoruz ki devlet belli bir toprak parçası üzerinde egemenlik kurmuş insan topluluğuna devlet adı verilir. Demek ki burada devletin kurucu unsurları hangileridir? Ülke, millet ve bir egemenlik anlayışı olacak. Ülke toprak olarak da nitelendirilebilir. Millet halk olarak da nitelendirilebilir. Bir de bir ne olacak? Egemenlik olacak. Bu daha önce sınav sorusu olarak soruldu. Demek ki devletin meydana gelebilmesi için üç şart lazım. Ülke, millet, bir de egemenlik. Şimdi ne diyor? Egemenlik anlayışına göre devletler. Şimdi egemenlik anlayışı derken neyle yönetiliyor? Nasıl yönetiliyor? Bundan bahsedeceğiz. Monarşi, mono arkadaşlar. Egemenliğin genelde babadan oğula geçtiği ve saltanat usulüne dayanan tek kişi egemenliğine biz monarşi diyoruz. Bakınız, tek kişi egemenliğine biz monarşi diyoruz. Osmanlı'da mevcut muydu? Mevcuttu arkadaşlar. Bir de meşruti monarşi var. Meşruti monarşide şu vardır. Meşruti monarşide eğer soru sana padişah, yönetim padişah ve halk arasında bölüştürülmüş diyorsa buna biz meşruti monarşi diyoruz. Osmanlı'da bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanunu Esası ile meşruti monarşiye geçilmiştir. Teokraside e, bu anlayışa göre egemenliğin kaynağı dindir arkadaşlarım. Egemenliğin kaynağı nedir? Din. Osmanlı'da mesela mevcut muydu bu da? Teokratik yönetim anlayışı da Osmanlı'da arkadaşlar mevcuttur. Oligarşi egemenliğin belli bir zümre veyahut sınıfın elinde olmasını ifade eder. E, Cumhuriyet zaten arkadaşlar malumunuz egemenliğin kaynağı halktır. Halkın bir yerde kendini idare idame etmesini ifade eder. Sorular bazen şöyle geliyor. Yani başlık üzerinden de gelebilir. Hangisi egemenlik anlayışına göre e, bir yönetim biçimi değildir? Mesela şıklara üniter devlet atarlar. Üniter devlet egemenlik anlayışına göre değil, yapısına göre devletler içerisinde değerlendirilir kıymetli hocalarım. Hukuki yapılarına göre devletlere baktığımız zaman bir, tek yapılı devletler var ki bunları biz iki kısma ayıracağız. Üniter devlet, bir de bölgeli devlet. Üniter devlet one'dan gelir arkadaşlarım. Uni one. Egemenlik tek bir merkezde toplanmıştır arkadaşlarım. Ya Türkiye, Yunanistan, Fransa, İtalya bunlara örnek gösterilebilir. Bir başkent vardır, bir resmi dil vardır, bir anayasa vardır. Bunlara biz üniter devlet adını veriyoruz. Bölgeli devlet dünya üzerinde her ne kadar çok e, etkin ve yaygın e, bir yapı olmasa da diyor ki üniter yapıların birazcık yumuşatılmış aslında halidir. Bazı bölgelere idari, mali, hukuki açıdan bazı ayrıcalıklar verilir arkadaşlarım bölgeli devlette. Karma yapılı devletlere baktığımız zaman da karma devlet yapısıyla ilgili arkadaşlarım şunu söyleyeceğiz. Federal devletler vardır, bir de konfederal devletler vardır. Burada bizim için önemli olan hangisidir? Yani sorusal bazda iki üç kez gönderilmiş federal devlet yapısı. Federal devletlerde bir kere arkadaşlarım eyalet sistemi mevcuttur. Eyalet sistemi mevcuttur. İşte A B D, Kanada, e, Rusya gibi alle ülkeler arkadaşlarım federatif bir yapıya sahiptir aslında. İç işlerinde serbest, dışta çatıya, merkeze bağlıdırlar. Sert bir anayasa e, sert bir anayasa ile kurulurlar ki e, istedikleri zaman buradan ayrılamasınlar arkadaşlarım. Sert bir anayasa ile kurulurlar. Aslında birden çok devlet veya devletçiğin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. İstedikleri zaman buradan ayrılamazlar, çıkamazlar. Burada hem çifte vatandaşlık söz konusu hem de çift meclis bulunur. Bu çift meclis kısmını ÖSYM iki kez size soru olarak göndermiş ve şöyle demiş arkadaşlar. Çift meclis yapısı aşağıdaki devlet türlerinden hangisinde bulunur? Cevap federal devlet. Arkadaşlarım bu bir. Konfedere devletler ise arkadaşlarım farkı söyleyeyim. E, dünya üzerinde hemen hemen örneği yok. Konf hukuki açıdan konfedere devletlerin. Konfederal devletler ise arkadaşlarım mesela bu federe devletler sert bir anayasayla kuruldu arkadaşlarım. Ancak konfedere devletler bir milletler arası antlaşmayla kurulurlar. İkincisi konfedere devletler e, diyoruz ki aslında bağımsız devletlerin bir araya gelmesiyle meydana gelir. Ortak bir amaç için, ortak bir ülkü için veya bir kaygı için bir araya gelirler. Bir de istedikleri zaman konfedere devletler ne yapabilirler? Buradan ayrılabilirler sevgili hocalarım. Anayasa ve iktidar çeşitlerine baktığımız zaman yazılı olup olmamasına göre anayasalara baktığımız zaman yazılı anayasalarımız arkadaşlarım belli bir metin içerisine alınmıştır. Bizim beş anayasamız da aslında yazılıdır. Yani bin sekiz yüz yetmiş altı, yirmi bir, yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasaları arkadaşlarım aslında yazılıdır. Yazsız anayasalar ise arkadaşlar geleneklere, göreneklere veya tahammüllere dayanır. Mesela İngiltere'de hala kraliyet var mesela e, sembolik mahiyette de olsa. Değiştirilebilme özelliğine göre sert anayasalar var, yumuşak anayasalar var. Şimdi burada sert ve yumuşak ne demek? Eğer bir anayasa içerisinde değiştirilemez maddeler varsa o anayasa serttir diyebilirsiniz. Eğer bir anayasa Nın değiştirilmesi çok zor usullere dayandırılmışsa, mesela işte e, örnek söylüyorum bir çoğunluğa dayandırılmışsa, üç yüz altmışa dört yüze dayandırılmışsa bu da anayasanın sert olduğunu gösterir. Bizim sert anayasalarımız yetmiş altı, yirmi dört, altmış bir ve seksen ikidir. Tek yumuşak anayasamız ise yirmi birdir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Eğer size soru Türk tarihinin, arkadaşlar bakınız, Türk tarihinin İlk sert anayasasını sorarsa yetmiş altı diyeceksiniz. Ama soru size soru size Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sert anayasası derse yirmi dört diyeceksiniz. Eğer soru size Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin en sert anayasası derse seksen iki diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü yirmi dört altmış birde değiştirilemez bir madde var. seksen ikide üç dört madde var arkadaşlarım. Yumuşak anayasa ise zaten değiştirilmesi kanunlar gibi kolay olan anayasalardır. yirmi bir tek çerçeve, tek yumuşak anayasadır. Kazuistik anayasa demek aslında ayrıntılı anayasa demektir arkadaşlarım. Yani olaylar, örgüler, ayrıntılı temel hak ve hürriyetler, yargı kısmı, yasama kısmı, yürütme kısmı ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır. Bizim yetmiş altı, yirmi dört, altmış bir, seksen iki arkadaşlar ayrıntılı anayasalardır. Eğer soru size Türkiye Cumhuriyeti'nin en kazuistik en kazuistik anayasasını sorarsa en sert, en kazuistik arkadaşlarım seksen iki diyeceksiniz. Tek çerçeve ve tek yumuşak anayasayı bize sorarsa, özür dilerim. Tek çerçeve ve tek yumuşak anayasayı sorarsa ne diyeceğiz? yirmi bir anayasası. Dünyanın ilk anayasası bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen yedi A B D anayasası olarak karşımıza çıkmaktadır. İktidarlara baktığımız zaman değerli hocalarımız, değerli hocalarımız, kurulmuş iktidar var, tali kurucu iktidar var, asli kurucu iktidar var. Şimdi burada kurulmuş iktidar yeni bir anayasa yapamaz veya var olan anayasada değiştirme yapma gücü, değişiklik yapma gücü yoktur. Devleti var olan kurallara göre idare eder. Tali kurucu da yeni bir anayasa yapamaz ancak var olan anayasada değişikliklere gidebilir. Asli kurucu anayasa yeni bir anayasaya yapma gücüne sahiptir veya bu anayasayı değiştirme gücüne sahiptir. Demek ki burada en güçlüsü hangisidir? Asli kurucu iktidardır. Asli kurucu iktidar yeni bir anayasa yapabilir arkadaşlar. Var olan anayasada değişiklik yapabilir. Tali kurucu da değişiklik yapabilir, sadece yeni bir anayasa yapamaz. Kurulmuş iktidarda e, ne vardır? Sadece devleti var olan kurallara göre idare ediyor. Bir değişiklik yapmaya da yeni bir anayasa yapma gücü kudreti söz konusu değildir.
Egemenliğin kullanış biçimine göre demokrasi çeşitlerine baktığımız zaman doğrudan demokrasi aslında eski Yunan site devletlerinde çok görüyorduk e, arkadaşlarım. Halkın doğrudan yönetime katılmasıyla beraber karar alması ifade eder aslında. Mesela köy dernekleri arkadaşlarım kimdir? Köy dernekleri idari kısımda işleyeceğiz. Köy seçmenlerinden oluşur. Ee, bir yerde imece usulü karar alınır. Bu karar beraber uygulanır. Yarı doğrudan demokrasinin araçları referandum, halk vetosu, halk girişimi ve temsilcilerin görevden alınması. Bir yıl sınav sorusu olarak bu bizlere arkadaşlarım soruldu. Buna dikkat edelim. Temsili demokrasi zaten arkadaşlar günümüzde mevcut demokratik seçimlerle uygulanan sistemdir. Belediye başkanı seçeriz, bizi temsil eder. Cumhurbaşkanı seçeriz, bizi temsil eder. Efendim sınıf başkanı seçeriz, sınıf başkanı bizi temsil eder gibi veya muhtarları seçeriz, bizi temsil ederler bir yerde. Temsili demokrasi. Hükümet sistemlerine göz attığımız zaman meclis hükümeti sistemi var. Şimdi bak, ne diyor meclis hükümeti sistemi? Burada aslında güç kimin elindedir? Meclisin. Burada üstün olan meclistir arkadaşlarım. Yani aslında üç erk de yasama, yürütme, yargı erkleri nerede toplanmıştır? Mecliste. Meclis zaten üstündür dedik. E, uygulandığı tek bir anayasa var. O da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Meclis başkanı aynı zamanda devletin ve de hükümetin başkanıdır. Demek ki burada Cumhurbaşkanlığı makamı sevgili hocalarım yoktur. Zaten meclis başkanı hükümetin de devletin de başkanıdır. Bakanlar Kurulu yok. Bunun yerine aslında bu görevi ifa eden icra vekilleri kurulu var. Meclis e, Bakanlar Kurulu veya icra vekilleri heyeti dediğimiz kısmı feshedebilir. Ancak e, yürütme kısmını feshedebilir. Ama yürütme yasamayı feshedemez. Neden? Çünkü burada meclis üstünlüğü söz konusudur. Bakanların bireysel sorumluluğu mevcuttur. Çünkü her bakan tek tek seçilir meclis tarafından ki bu, bu da bürokratik sıkıntılara sebep olur. Ee, burada önemli olan arkadaşlarım şu: meclisin üstün olduğunu unutmayacaksınız. Bir iki yıl sınav sorusu olarak hangisi meclis hükümeti sisteminin bir özelliği değildir tarzında soru gelmişti bize değerli hocalarım. Parlamenter sistem aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz altmış birden iki bin on yediye kadar, doğru mudur? bin dokuz yüz altmış birden iki bin on yediye kadar uygulanan sistemdir. Biliyorsunuz iki bin on yedi ile beraber e, biz neye geçtik? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik.
Bu sistemde yürütme iki başlıdır. Yani burada hem Cumhurbaşkanı var hem de Bakanlar Kurulu var. Ama günümüzde Bakanlar Kurulu var mı? Hayır. Cumhurbaşkanı işin sorumsuz kanadı iken burada sorumlu olan kısım kanat Bakanlar Kurulu olarak karşımıza çıkmaktadır. Başbakanı kim seçer hocam? Burada başbakanı seçen kişi Cumhurbaşkanıdır arkadaşlarım. Bakanlar meclis içinden veya dışından e, başbakan tarafından seçilir. Bakınız. Ama atamalarını kim yapar? Cumhurbaşkanı tarafından atamaları yapılır. Bir kişi bu sistemde hem yasamada hem yürütmede arkadaşlarım ne yapabilirdi? Görev alabilirdi. Zaten bu yüzden e, parlamenter sistemde e, yumuşak güçlerin yumuşak ayrılığı vardır. Yani katı bir şekilde başkanlık sisteminde olduğu gibi erkler katı bir şekilde ayrılmaz. Yumuşak bir şekilde ayrılır. Bakanların bu sistemde hem bireysel hem kolektif beraberce bir sorumlulukları söz konusudur. Bu sistemde yasama yürütmeyi, yürütme de yasamayı feshedebilir arkadaşlarım. Yani ne demek istiyor hocam? E, burada burada e, örnek söylüyorum. Meclis e, ne yapabilir? Arkadaşlarım erken seçim kararı alabilir. E, veyahut arkadaşlar e, meclis ne yapabilir? Yürütmeyi nasıl feshedebilir? E, yasama yürütmeyi nasıl feshedebilir? Burada işte o sistemde güven oylaması yapılırdı. Güven oylaması a, güven oyu alınamadığı zaman ve güvensizlik oyu alındığı zaman hükümet düşerdi. E, İngiltere, Japonya, Yunanistan, İtalya gibi ülkelerde uygulanıyor arkadaşlarım. Başkanlık sistemi, tekrar ediyorum, bizdeki başkanlık sistemi değil değerli hocalarım. Bizdeki cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Şimdi başkanlık sisteminde şöyle bir şey var aklınızda kalması için. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi burayı yasama düşünelim. Burayı yargı düşünelim. E, burayı da yürütme düşün, düşünelim arkadaşlar. Bakınız ne diyor? Kuvvetlerin <clears throat> sert bir ayrılığı var. Bakınız arada hiçbir bağ yok. Kuvvetler sert bir şekilde birbirinden ayrılır. Yürütme tek başlıdır arkadaşlarım. Devlet başkanıdır ki bu devlet başkanı halk tarafından seçilir. Devlet başkanı yürütmede olduğu için sorumlu kanat odur. Yasamadaki kişi yürütmede görev alamaz. Zaten biz dedik ki sert bir kuvvetler ayrılığı var arkadaşlarım. Ee, yasama yürütmeyi ee, yasama yürütme, yürütme de yasamayı arkadaşlarım ne yapamaz? Feshedemez. Yasamadaki kişi yürütmede, yürütmedeki kişi yasamada görev alamaz. A B D, Brezilya gibi ülkelerde ki birçok ülkede arkadaşlarım bu başkanlık sistemi de uygulanmaktadır. Ee, umarım faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlarım.
Bir sonraki konumuz temel hak ve hürriyetleri konuşacağız. Ee, en baştan geldim. Ee, sosyal düzen kurallarından başladım. Buraya kadar geldim. Ee, hem tarihten hem de vatandaşlıktan arkadaşlarım bu şekilde e, tekrar mahiyetinde e, videolar kısa ve net bir şekilde sizlerle paylaşmaya inşallah devam edeceğim. Umarım faydalı e, çalışmalar oluyordur. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidi ile.